Evet, dediğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim sayım işleminde Joe Biden'ın önde gittiği anlaşılıyor ama Trump kampının da yani Trump'ın kampanya ekibinin de ciddi bir direnişi olduğu belli. Bir yandan da tabii bunun da sokaklara yansıması da oluyor. Zaman zaman gerginlikler, hatta sadece sokaklarda değil sayım noktalarında da, sayım istasyonlarında da gerginlikler yaşandığı bildiriliyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıyoruz ve orada Brookings Institute'un uzmanlarından Sayın Doktor Ömer Taşpınar canlı yayın konuğumuz. Ömer Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar Zafer Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Tabii biz akşamlar dedik, biraz bencillik ettik sizin orada daha öğleden sonra herhalde, hatta sabah değil mi?
Sabah burada saat 11'e geliyor.
Evet, saat farkını unutuyoruz. Dünyayı kendimizden ibaret zannetmenin bir tezahürü bu. Özür dilerim. Şimdi Ömer Bey, dünden itibaren gezegenin bu tarafından baktığımızda ciddi bir kaos yaşanıyor gibi gözüküyor. Aslında Amerika geçtiğimiz seçimlerden de böyle kaoslara alışkın ama bu sefer galiba hani iktidarı, Beyaz Saray'ı elinde tutanın kişiliğinden kaynaklanan biraz daha gerilimli bir sürece girilmiş gibi gözüküyor, öyle mi?
Öyle, yani kaos kelimesi tabii biraz da sanki sokaklarda çok şiddet varmış gibi bir hava da yaratabilir. Öyle bir durum yok. Trump'ın ne yapacağına bağlı. Yani şu anda daha henüz sorular soruluyor. Kim kazandı seçimi? Bu eyaletlerde nasıl sonuçlar çıkacak? Fakat Trump'ın tabii ki bir şekilde bu olayı yargıya götürme, Pennsylvania'daki seçimleri yargıya götürme veya çok yakın sonuçlar çıkan eyaletlerde tekrar sayım yapma isteği olacak. Buradan kaos çıkar mı? Henüz çıkmaz. Yani bana göre biraz beklemek lazım. Sonuçların bir şekilde resmi olarak açıklanmasını bence bu hafta sonuna doğru görebileceğiz. Belki de haftaya resmi açıklama, zaten bütün bunlar belki de 10 güne alabilir. Ama şurası kesin, Trump iyi bir pozisyonda değil. Yani şu anda Biden özellikle Pennsylvania'da öne geçme ivmesini yakalamış durumda. Çünkü postayla gelen oyların sayımı son derece yavaş yapılıyor burada. Maalesef sistem burada postayla gelen oyları çabuk sayma üzerine kurulmamış. Bir de Pennsylvania'da bir karar alınmıştı seçimlerden önce. 3 gün sonrasına kadar gelecek oylar sayılabilecek diye. Yani yeter ki seçimden önce oy kullanılmış olsun, postaya verilmiş olsun o mektup, posta 3 gün sonrasına kadar gelebilir. Ama tabii damganın seçim günü vurulmuş olması lazım gelen mektubun üzerinde, postanın üzerinde. Dolayısıyla binlerce oy, on binlerce oy sayılacak daha Pennsylvania'da ve çok yavaş giden bir sistem var. O nedenle Trump yönetimi şu anda gergin bir bekleyiş içinde. Eğer Pennsylvania'daki sonuçlar Biden'ı önde gösterirse seçim bitiyor. Çünkü Pennsylvania'nın 20 tane seçmen konseyi, Electoral College dediğimiz sayısı var. O zaman Trump Arizona'yı kazansa bile, Nevada'yı kazansa bile, Georgia'yı kazansa bile yetmeyecek. Yani eğer Biden Pennsylvania'yı kazanırsa bu iş bitiyor. O nedenle hafta sonuna doğru ancak bence sonuçlar ortaya çıkacak.
Şimdi Ömer Bey, tabii biz Türkiye'de bu tür tartışmalı seçim sonuçlarına biraz alışkınız. Zaten çok yakında 2019 senesinde yerel seçimlerde, mahalli idareler seçimlerinde böyle bir süreç, buna benzer bir süreç yaşadık. Ama burada biraz daha basit sistem, yani uzun sürmüş olsa da o zaman işte ilçe seçim kurulu'na götürülüyor. O birkaç saat içinde karar veriyor. İl seçim kurulu, sonra da en son yüksek seçim kurulu karar veriyor ve o kesin bir karar oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde anladığımız kadarıyla biraz daha karmaşık bir sistem var. Önce eyaletler bazında, sonra işte o mahkemeler üzerinden en son yüksek mahkemeye gidecek bir sistemden söz ediyoruz. Dolayısıyla sizin dediğiniz 10 günlük bir süre aslında belki de aşılabilecek bir süre yani, değil mi? Birkaç haftaya da sarkabilir belki.
Şimdi evet, iki şeyi birbirinden ayırmak gerekiyor. Bir seçim sistemi var, bir de yargı. Yani seçim sistemi burada son derece karışık dediğiniz gibi ve dünya pek anlamıyor. Normal batılı demokrasilerde kim daha çok oy alırsa o kazanır, değil mi? Yani herhalde başka bir ülke Amerika dışında bir seçimi birisi eğer 6 milyon oyla kazanmışsa, 6 milyon fark atmışsa ülke genelinde kolay kolay o seçimi kaybetmez. Ama Amerika'da bu olabiliyor. Hillary Clinton 2016 yılında 3 milyon daha fazla oy almıştı bütün Amerika genelinde. Ama 3 tane eyalette kaybettiği için ve o eyaletleri de 70 bin oyla toplam 3 tane eyalette Wisconsin, Ohio ve Pennsylvania'da 3 tane eyalette 70 bin oyla kaybettiği için bütün seçimi kaybetti. Niye? Çünkü bütün demografiyi kazansa bile burada her eyaletin belirli bir seçmen konseyine yolladığı sayı var ve o sayı 270'e gelmeden seçimi kazanamıyorsunuz. İsterseniz 15 milyon farkla kazanın. Kaliforniya ve New York mesela çok kalabalık eyaletler, çok büyük demografili eyaletler. Orada 50 milyon, 60 milyon kişi Demokrat Parti'yi seçiyor. Ama Michigan gibi, Wisconsin gibi küçücük eyaletlerde eğer kazanamamışsanız orada aldığınız büyük kitlelerin arkanıza bir yararı olmuyor. Böyle bir durumda tabii 70 bin kişiyle eğer kaybetmişseniz, 70 bin seçmenle 3 eyalet kaybetmişseniz normal şartlarda tekrar bir daha sayalım. Eğer o bir eyaleti sadece 50 oyla, 60 oyla, 70 oyla kaybediyorsanız ki bu oldu Amerikan seçimlerinde. Florida gibi bir eyaleti 2000 yılında Al Gore, Clinton'ın başkan yardımcısıydı. George Bush'a karşı 500 oyla kaybetti. 500 oy. O eyalette toplam 20 milyon kişi neredeyse oy kullanıyor. 500 oyla kaybetti ve tekrar sayım yapıldı.
Şu kartlardaki deliklerin, çıkıntıların teker teker günlerce sayıldığı, gözlendiği seçimden bahsediyoruz, değil mi?
Tekrar, evet. Aynen o. Evet, aynen o. 2000 yılında o deliklerdeki çıkıklar var mı yok mu tekrar seçim ve olay yani bir aya kadar uzuyordu ki orada Anayasa Mahkemesi, önce Florida'daki mahkeme, orası karar veremeyince Anayasa Mahkemesi'ne çıktı ve Anayasa Mahkemesi tekrar seçimi durdurdu. Tekrar sayımı durdurdu. Tekrar sayımı durdurdu ve 500 oyla Amerikan tarihinde bir başkan seçildi. Florida eyaletinin ve Anayasa Mahkemesi'nin kararı nedeniyle.
Evet. Sistem de karmaşık. Sonrasındaki itiraz ve itirazın karara bağlanma süreci de karmaşık. Dolayısıyla en iyimser tahminle bir hafta 10 gün içinde belki sonuç alınabilir diyorsunuz. Şimdi gelelim şu anki durumun yorumlanmasına. Sizce şu anda önde giden adayın Joe Biden'ın kazanması durumunda Amerikan seçmeni nasıl bir mesaj vermiş olacak? Ne demiş olacak? Hani o klasik tabirle Trump'ı Beyaz Saray'da tutması halinde ne istemiş olacak?
Aslında şu anda Amerikan seçmeni zaten bir cevap verdi. Amerikan seçmeni bir kere her şeyden önce bu seçime Amerikan tarihinde en büyük katılımı yaparak, yani %70'e doğru giden bir rakam söz konusu. O nedenle zaten demokrasiye sahip çıktığını gösterdi Amerikan seçmeni. Özellikle gençler. Bu ülkede çok önemli bir şeyi anlamak lazım. Bu ülke depolitize bir ülke. Türkiye gibi, Avrupa'daki ülkeler gibi, Asya'daki ülkeler gibi halkın %80'inin sandığa gittiği, %90'ının sandığa gittiği bir ülke değil. Bu ülkede oy vermiyorsanız da bir ceza da yok. Dolayısıyla insanların çoğusu ya demokrat gelmiş, cumhuriyetçi gelmiş çok fark etmiyor. Bu sistem işliyor zaten deyip oy kullanmıyor. %50 ile 55 ile seçimler kapanıyor Amerika'da çoğu zaman. Bu sefer %70'e çıktı. Nasıl çıktı? Halk ülkede bir kutuplaşma gördü. Ülkede bir hastalık oluştu. Ekonomik olarak sorunlar oluştu. Irkçılık nedeniyle ülke ayağa kalktı. Dolayısıyla zaten Amerikan halkı çok büyük bir katılım yaparak bu pandemi döneminde de postaya giderek, mektupla oy kullanarak zaten demokrasiye sahip çıkıyoruz dedi. Ve bana göre zaten Biden bu seçimi kaybetse bile aslında çok büyük bir farkla kazandı. Çünkü 4-5 milyon insan daha fazla Biden'a oy verdi. Belki de 6 milyon. Dediğim gibi bu ülkedeki çarpıklık demografiyi 6 milyon daha fazla oy almış olmanıza rağmen Trump'tan gene de Biden belki de kaybedebilir. İşte o zaman bir meşruiyet krizi çıkacak ülkede. Yani Hillary Clinton kaybettiğinde ülke bir şok yaşadı. Çünkü kimse Trump'ın kazanmasını beklemiyordu ama 3 milyondu aradaki fark. Şimdi 6 milyon olabilir.
Yani nasıl oluyor da biz öyle bir seçim sistemine sahibiz ki Amerika'da bu kadar fazla oy alan birisi seçilemiyor başkan? Bu tartışma başlayacak. Ama bence Amerikan halkı, yani sorunuz oydu. Amerikan halkı ne mesaj verdi? Amerikan halkı Trump'a artık git mesajını verdi aslında. Ama bazı eyaletlerde şu anda durum karışık. O eyaletlerde de bence Biden kazanacak ve Pennsylvania'yı da kazandı mı? Benim tahminim, daha önce de bu tahmini yaptım. Aslında açık ara hem demografik olarak hem de eyaletlerdeki seçmen konseyinde Biden kazanacak ve Trump dönemi Amerikan tarihindeki en kutuplaşmış dönem olarak, Amerika'nın da kötü yönetildiği bir dönem olarak tarihe geçecek. Benim tahminim bu.
Peki. Peki, şimdi her zaman sorduğumuz ve hep en sona sakladığımız soruya gelelim. Türkiye açısından ne değişebilir ya da bir şey değişir mi?
Türkiye açısından çok şey değişir. Trump'ın varlığı şu anda Türk-Amerikan ilişkilerinde hükümet için, Tayyip Erdoğan için, Cumhurbaşkanı için en büyük şans. Çünkü bu ülkede Trump olmasaydı Beyaz Saray'da şu anda Türk ekonomisine ve Türk askeri sektörüne çok ciddi yaptırımlar gelmişti. Nasıl gelmişti? Amerikan Kongresi'nden bu yaptırımlar çıkmıştı. Çıktığı gibi zaten bunlara engel olan Beyaz Saray oldu. Beyaz Saray Türkiye'nin bir şekilde bu cezalara, bu yaptırımlara maruz kalmaması için Trump müdahale etti ve Cumhuriyetçilere mesajlar verdi. Ben Türkiye ile görüşmeleri devam ettiriyorum. Şu anda yaptırımlara girmeyin dedi. Dolayısıyla Trump gittiği anda Türkiye'deki Cumhurbaşkanı, rejim, Erdoğan kolay kolay bir kere Beyaz Saray'la aynı derecede iyi ilişkilere sahip olmayacak. Biden'ın Erdoğan konusunda daha önce söylediklerini New York Times'ta duyduk. Onu bir otoriter olarak görüyor. Türkiye'de muhalefetle daha ciddi bir şekilde diyalog kurulmalı diyor. Türkiye'de Kürt meselesini çok ciddiye alıyor. Dolayısıyla Türk-Amerikan ilişkileri Biden nedeniyle, Biden'ın gelmesi nedeniyle çok daha zor bir kulvara girecektir. Trump
Zor ama imkansız mı tekrardan o köprüleri yaratmak Biden'la?
Türkiye'ye bağlı. Türkiye'nin ne yapacağına bağlı. İmkansız diyemeyiz ama mesela imkanlı hale gelmesi için, düzelmesi için ilişkilerin Türkiye'nin her şeyden önce S-400'ler konusunda bir karar vermesi gerekecek. Bunlar test edildi ama aktive edilmedi tam olarak. İlk vermesi gereken mesaj bence Türkiye'nin eğer Biden'la iyi geçinmek istiyorsa biz S-400'leri aktive etmeyeceğiz. Test ettik ama alternatiflere bakıyoruz deyip esnek bir yere getirmesi lazım. Zira bunu yapmazsa Kongreden bana göre önümüzdeki 3-4 ay içinde Biden geldikten sonra çok ciddi yaptırımlar gelecek. Ve bunlar geldikten sonra da ilişkiler gerilir. Yani Türkiye şöyle söyleyeyim, Rusya ve Amerika arasında bir seçim yapmaya doğru gidiyor. S-400'ler Türkiye'nin Rusya tercihi ise Rusya'yı tercih etmesinin, S-400'leri almış olmasının Biden'la bedeli Trump'la bedelinden çok daha yüksek olacaktır.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Ömer Taşpınar değerlendirmeniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.